Bugün neler yaptınız okulda?
İyi geçti. He?
Okulda neler yaptınız? Dolabını yerleştirdi.
Telefonu yerleştirdik.
Fazla eşyalarını aldın mı?
Aldım.
Başka?
Başa.
Serviste neler yaptınız?
Servise oturduk.
Hı.
İndim.
Şimdi vereceğiz. Yenisini alacağız. Merhaba Mete, merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar Mete, hoş geldin. Alalım.
Yenisini alacağız.
Tabii hoş geldiniz. Mete nasılsın, iyi misin?
Tekrar.
Hemen arıyorum onu. Tamam, aldım kitabı.
Çok teşekkür ederim.
Kitap alabilirsiniz. Buyurun efendim.
Hadi Meteciğim, şimdi hangi kitapları almayı düşünüyorsun? Daha çok sana uygun kitap almayı düşünüyorsun. Çok fazla almayalım çünkü önümüz bayram tatili. Birkaç tane alırız. Tekrar bitince değiştiririz.
Gel.
Oradan.
Oo Meteciğim hoş geldin.
Tatilde. Memleketine gitti.
Zamanında getirdin mi kitapları?
Evet, bitirdim.
Ha, bakayım bakalım süren dolmuş mu dolmamış mı? Ha, Mete zaten bizim en düzenli okuyucularımızdan.
Yerine. Tak. Evet, takvime işaret koyuyoruz. Meteciğim nasıl bakarsın? Bak şöyle alabilirsin. Fazla almayalım. Bayram tatilinde okuyamayabilirsin. Değil mi? Sevdin mi bunu?
Evet.
Bunu da alabiliriz. Tamam, gel. Birlikte okuyalım. Şu, umarım bunu sen benim yanıma gelmen lazım.
B K Cano K Ş K
Bekle. Cano. Da. K. S.
Bak Bakma Dan
Ma. Da. Uç.
Uç Tu Ansı
Sinekten. Baş.
Baş K.
K. S. Yüzde seksen engelliyle geldik. Hem okul hem kütüphane Mete'nin hayatını çok değiştirdi. Bilinçlendi. Okumanın değerini öğrendi. Kitapları çok seviyor. Okumak istiyor. Bilemediği şeyleri soruyor. Okumanın çok büyük faydası olduğunu görüyoruz. Önce seksen, yetmiş, altmış ve elliye düştü şimdi. Daha becerikli, daha duyarlı, daha bilgili, bilgili oldu. Her şeyi biliyor. Zaten insanlar arası ilişkileri çok iyidir. Herkese günaydın der. Evden çıkar, esnafla çok iyi anlaşır. Merhabalaşır, hayırlı işler diler. Kütüphaneye gelince hal hatır sorar. Ben kütüphaneye gidiyorum der, gelir. Yani evinden hiç farkı yok. Çünkü buradakiler çok sıcakkanlı, çok sevgi dolu. Ve Mete onların içine kaynaştı.
Onu buradan koparamayız yani.
Geliyorum, kitap okuyorum. Ondan sonra arkadaşları çağırıyorum. Üye olun diyorum kitabı. Üye olun diyorum.
Hı?
Okulda olduğu için ben yaptım alışverişi.
Ha, sen mi yaptın tabloyu? Ay vallahi. Ha, ne aldın üzerine?
Yılbaşı alışverişi.
E, Mete ile bizim tanışmamız e, iki bin yirmi üçün sonu iki bin yirmi dördün başı. O zamandan bu yana Mete e, çok sıkı sarıldı kütüphaneye. E, onun bu heyecanı ve şevki bizi de çok etkiledi ki hani e, Mete'yi diğerlerinden ayıran şey bize hepimize gelip selamlıyor. Bütün arkadaşlarımızı tek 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 yanlarına gidiyor. Nasılsın, iyi misin der mutlaka ki. Ondan sonra eğer hani birazcık daha fazla kalacaksa kendi bardağını getirir, kendi kahvesini getirir. Hemen çayını kahvesini içer, ondan sonra e, vedalaşır.
Şunlar.
Baba.